İnsanlar en büyük ihaneti geçmişini unutarak yapar. Benim geçmişim şimdimde duruyor. Anılar unutmayı zorlaştırmak için verilmiş cezalardır sevgili. Ben bu cezaya gülümsüyorum. Senin bıraktığın hiçbir şey ardımda kalmadı benim. İnsana en uzak düşen şey bilerek geride bıraktıklarıdır çünkü. Kalbimdeki yerine hiç ihanet etmedim. Gidişin hiç bitmedi bende. Kaybedecek de olsam bir yolum vardı sende. Ve hayat o kadar kuralsızdır ki bazen oyunu kuralına göre oynamak bile kazandırmaz insana. Seni kaybedeceğimi bile bile oynadım bu oyunu. Utanmaktan bile utanmadan. Acım geçmedi. Alıştım sadece. Beni mutlu edecek yalanlar söylemeyi öğrendim sensizlikte. Küçük mutluluklara büyüteçle bakmayı bildim, sustum öylece. Konuşamadım sensizlikle. Gidişini haklı gösterecek uyduruk bahaneler uydurdum kendime. Sustum öylece. Kimse benim kadar sessiz susamazdı. Zaten o eski tadı kalmadı susmaların. Kime sorsam konuşuyor şimdi. Anlamadığım tek şey, bende duran zaman sende nasıl geçiyor? Acın mı? Geçmedi. Alıştım sadece. Ben senden mutlu bir son değil, mutlu bir sonsuzluk istemiştim. Anlamadım. Belki de seni güzelleştiren hayatın çirkinliğiydi. Bunu da ben anlamadım. Acaba benimle mutlu olduğun için mi beraberdin? Yoksa ben mutlu olduğum için mi? Bu sorunun da cevabını bırakmadın. Sadece gittin. Aşk ne senin bende gördüğündür, ne de benim sende gördüğüm. Aşk birlikte gördüğümüzdür sevgilim. Seninle aynı değilmiş aşka bakışımız. Sen benden kusursuz bir aşk istedin, ben sende yaşanılabilir bir aşk.
Belki bu yüzyılın insanı değilsin diyeceksin bana. Ama bence aşk, karşındaki insan çırılçıplakken bile gözlerini onun gözlerinden ayırmamaktır sevgilim. Bu kadar tertemiz severken seni terk edip gittin, kirletip koskoca bir hayat. Bu hayat seni unutabileceğim kadar uzun değil sevgilim. Acım mı? Geçmedi. Alıştım sadece. Sen bir katilsin ama suç işlemedin. Suç işlemeden katil olanlar sadece kalp kıranlardır. Keşke beni öldürseydin, kalbimi değil. Üzülme sakın. Yaşayan ölülere yas tutulmaz sevgili. Ağlarken bile güzel kalmayı becerebilen yüzünle hatırlıyorum seni. Bensiz de yaşayabilecekken beni tercih edendin o zamanlar. Nasıl da inanmıştım konuştuklarına. Sevdim demiştin, hatırla. Oysa sevilmekten önce güvenilmek isterdim ben. Daha ilk kıskançlığımda çekip gittin. Kıskanmak aşkın bencil yüzüdür sevgili. Aşkı meslek edinmiş yüreğin. Meğer ne kadar da hazırmış her yeni başlangıca, hazin bir son bulmaya. İçindeki eksikliği boşluk zanneden sevgili. Şimdi gözlerimizin her çarpışmasında kırılan kalbimin parçaları hayatıma batıyor biliyor musun? Acım mı? Geçmedi. Alıştım sadece. Kim bilir aramıza kaç dünya girdi. Kaç dünya. Acım mı? Geçmedi. Alıştım sadece. Alıştım sadece. Alıştım.